Uyanmamış. Şuna bakalım. Bakın bu da böyle bir tanesi uyanmış buradan. Bu da güzelce ne geliyor. Şunları alalım, bu biraz daha zorlasın. Kocaman kocaman hem üzüm yapısı hem salkım dolgunluğu çok güzel. Şimdi yorumlarda bunun cevabını bana yazın arkadaşlar. Bu sınırdaki tiyekler böyle kuvvetliyken iç taraftaki ya da diğer komşunun sınırındaki tiyekler neden zayıf kaldı? Bunu bana haydi bakalım yorumlarda belirtin. Bakın yine tutması gereken bir ağacımız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Zeytinimiz var. Allah. Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün böyle Yavuz'la, Yavuz neredesin? Düştük yollara arkadaşlar, zeytin sürümü yapacağız. Aynı zamanda e, daha öncesinde yaptığımız zeytin aşılarımızın sonuçlarını sizlerle paylaşmıştık. Bu kez de onlara bakalım böyle uyanmış mı? Yani gözlerimi sürmeye başlamış mı başlamamış mı onlara değineceğiz. E, aynı zamanda yine arkadaşlar e, zeytinyağı fiyatları üzerine, zeytinyağının bu yılki rekoltesi tutumu üzerine sizlerle biraz gördüğümüz kadar, tabii ben bölgemde gördüğüm kadar, deneyimlediğim kadar e, bunlar üzerine muhabbet edeceğiz. Videomuz bu başlıklar üzerine olacak. Beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle beğenileriniz bizim için çok değerli. Buradan itibaren beğenerek devam edelim. E, beğenilerinizi esirgemeyin arkadaşlar. O konuda biraz böyle bonkör olun. Sizlerden bunu bekliyoruz. Evet, başlıyoruz. İyi seyirler. Evet, bakın şu parçada gemlik. Bunlar biraz zeytin gördüm arkadaşlar. Bakın burası boş. Şuna bakalım, bakın bu da e, güzel. Yine aynı şekilde bu da gemlik. Bunda da zeytin var. Yani şöyle canım canım böyle tam güzel tutmuş. Mesela şuranın tutum senesiymiş arkadaşlar. Burası bakın Kilis yerli tutum senesiymiş. yüzde on yüzde yirmi civarında bir zeytin var üzerinde gözlemlediğim kadarıyla. Yani geçen yıl tutmayıp bu yıl e, tutması gerekenler çok düşük bir oranda zeytin tutmuş. Bu yıl e, tutmayıp da geçe gelecek yıl, önümüzdeki yıl yani tutması gereken ağaçlara da şöyle bakıyorum. Hiç ben tutacağım der gibi durmuyorlar arkadaşlar. O da burası, yani şu anda içinde bulunduğumuz bölge zeytin veriminde, aynı zamanda yağ veriminde e, bizim Kilis'in ünlü bölgelerinden bir tanesi. Burada bile durum böyleyse geri kalan yerlerin vay haline.
Şimdi biz de en son sizlerle beraber sürümü yaptık arkadaşlar. Şimdi bugün kültivatörle süreceğiz. Bundan önce üç kez beşli, beşli pullukla sürüm yaptık. En son işte bu yaz sürümünü de e, kültivatörle süreceğiz. Sürüm sezonunu kapatacağız arkadaşlar. Ki zaten e, zeytin hasadına çok bir süre kalmadı. Onun için bu kez sonuncuyu yapacağız. Şimdi buranın e, işte gideceğiz, bakacağız. Bir kırk ağaç falan tutması gerekiyordu. Ne durumda ne durumda değil. Ee, geçen yıl esas geçen yıl tutum yılıydı. Yani bu geçtiğimiz iki bin dört yılının on birinci ay on ikinci ay tutum yılıydı arkadaşlar. İyi de oranda bir yağ aldık. Ee, bu, bu sene de dediğim gibi bir otuz kırk ağaç tutması gerekiyordu. Yani tutmadığı senede size şöyle söyleyeyim. Ee, iki yüz iki yüz elli kilogram arası ben buradan yağ alıyorum arkadaşlar. Yani yok yılında. Ee, bakacağız bakalım, tutması gereken ağaçlarımızı da bir değerlendireceğiz. Ee, çok fazla bir ümidim olmasaydı e, hani umut fakirin ekmeği diye bir laf var arkadaşlar. Gidip bakacağız. Son durumu sizlerle beraber göreceğiz. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Yani gözlemlediğim bu bölge yine biraz arkadaşlar diğer bölgelere nazaran iyi. Yani sanki böyle tutması gerekenler hani tam kapasite değilse de bile e, mahrum bırakmayacak kadar tutmuş gibi görünüyor. Bakalım. Evet, gidelim. Pulluğumuzun daha sıkılacak yerleri var. Şey pulluk diyorum arkadaşlar. Kültivatör, bu ikisini hep araştırıyorum isimlerini. Onları bir ayarlayalım. Bakın bu üzüm de daha bağda kesilmemiş arkadaşlar. Durun. Durun bir saniye. Yani siz durmayın, ben durayım. Dur çekme oğlum. Şu gölgeyi alalım traktörü. Hah, şu şurada kalsın. Şimdi size Kilis'in esas üzümü olan Urumi dediğimiz üzümü göstereceğim arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size, bakın. Bakın. Yani bunlar arkadaşlar artık son demlerini yaşayan bağlar. Bunların siz şöyle bir sekiz on sene önceki hallerini bir görecektiniz. Bakın şu mesela güzel bir tiyek üzümü de maşallah bayağı bir güzel arkadaşlar. Artık ilaç falan da verilmiyor bunlara. Bunlar böyle kendi halinde yetişip geliyor. Bakın maşallah ne kadar güzeller. Tadı, tad olarak arkadaşlar bakın şuna. Size şöyle söyleyeyim, yani şunda maşallah çok da güzel üzüm var şu tiyekte. Yani tahmin ediyorum elli kilogram falan üzüm var. Sahibi bereketini görsün inşallah. Ee, şöyle söyleyeyim. Benim tatmadığım hiçbir üzüm kalmadı arkadaşlar. Bu tatmamışsınızdır büyük ihtimalle, çünkü başka hiçbir bölgede görmedim. Bu arkadaşlar bugüne kadar yediğiniz bütün üzümleri lezzet olarak katlayacak bir çeşittir. Onu size söyleyeyim. Biz bunu burada İşte önce e, şaraplık olarak Tekel Suma fabrikasına veriyorduk. İşte sonra fabrika kapandı. E, bu tüccarlar gelip kamyonlarla almaya başladı. Zaten alan olsa da bile, tek elde olsa bile arkadaşlar artık ne yazık ki bağcılık kalmadı. Evet. Devam. Bunu da araya katmış olduk arkadaşlar. Evet. Bakın bu geçen sene olan zeytinimiz arkadaşlar. Yani tutmaması gereken zeytinimiz. Yine de böyle haline göre var. Yani bakın mesela bu yine geçen sene olan bir zeytinimiz. Zaten budamından da belli arkadaşlar. Yine dediğim gibi bunda da böyle haline göre zeytin var arkadaşlar. Bakın bu tutması gereken bir zeytinimiz. Bakın. Yani tam tutması gerektiği gibi tutmuş. Ne yazık ki zeytinler böyle taneler küçük kalmış arkadaşlar. Yani bu sürümün üzerine biraz inşallah şöyle irileşirse, ki şu anda tam zeytin yağ basma döneminde arkadaşlar. İrileşirse iyi olur. İrileşmezse bu sefer de yağ oranı düşük verir arkadaşlar. Bakalım. Biz elimizden gelenin en iyisini bu sene yaptık. Zaten şöyle görüyorsunuz araziyi de arkadaşlar. Sürüm kalitesini, emeğini. Dediğim gibi biz elimizden gelenin en iyisini yaptık. üç tane beşli pulluk sürümü yedi burası. Bu da dördüncü kültivatör sürümü arkadaşlar. Ama seneye böyle olacak gibi. Yani tutmayan ağaçlar. Bakın şu mesela çalışmış ağacımız. Ha, çalışmış ama nasıl çalışmış arkadaşlar? Normal çalışması gerektiğinin yüzde otuzu, yüzde yirmisi, yüzde otuzu kadar ancak bir çalışma gösterebilmiş. Bakın yine bu aynı şekilde tutması gereken bir ağacımız. Üzerinde yüzde elli kapasiteli bir zeytin var. Yani hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Yani en azından tutması gerekenlerde zeytin var. Bakın şöyle şunlara bakın. Bunlar geliş arkadaşlar. Kaynaş dediğimiz ot. Kuraklıktan bunlar bile çalışamamış. Normalde bu sürümde, yani yaptığımız bu kaliteli sürümde bunların şu anda benim boyuma yetişmesi gerekiyordu. Bir karış olmuş kalmışlar. Yani otlar bile kuraklıktan gelişememiş. Bakın yine aynı şekilde. Bu biraz iri arkadaşlar, tane yapısı. Güzel bu diğerlerine göre. İşte bunların böyle olması, yani geçen yıl tutan ağaçlarda bile az da olsa zeytin var arkadaşlar. Bunun da böyle olmasının sebebi tabii ki bizim yaptığımız emeğin kalitesi arkadaşlar. Yani kalite olunca haliyle kazanç da oluyor. Hani bir laf var ya, kız kader gayrete aşıktır diye. Biz de elimizden geldiği gayreti gösteriyoruz. Göstermeye çalışıyoruz. Ağaçlar tozlanmış. Şimdi bu sürüme tozlama sürümü, yani yazın bu mevsimde yaptığınız sürüme tozlama sürümü diyenler var. Ee, bunun da sebebi hani e, sinek vuruyor ya tanelerimizi. Onun önüne geçmek için, yani böyle pullukta kalkan tozların zeytin tanelerinin üzerini kapatması, sineğin e, o tanelere zarar vermemesi için yapanlar var. Bizdeki esas amaç o değil. Yani bu yaptığımız yazın bu mevsimde yaptığımız sürümdeki esas amacımız sinek zararı falan değil. Yani bizde sinek zararı zaten e, benim yaşım otuz dokuz oldu. Şöyle söyleyeyim, bu yaşıma kadar iki kez sinek zararıyla karşılaştım. Bunun bir tanesi yakın tarihteydi. Bir tanesi de arkadaşlar ta fi tarihinde başımıza geldi. Bizim bu dönemdeki sürümü yapmamızdaki esas amaç hani biraz daha toprağın tavını e, üst katmanlara vurdurup ağacı biraz daha bu mevsimde tam böyle suya en çok ihtiyaç olduğu dönemde biraz daha çalıştırmak. Yani biz bu amaçla yapıyoruz. Ha biz bunu yaparken bir anlamda e, tozlama sürümü de yapmış oluyoruz. Ama dediğim gibi esas amacımız e, tozlama değil. Esas amacımız tav seviyesi arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz, kurak toprağa sürüyorsun, bundan ne gibi bir tav olabilir diyebilirsiniz ki bunu diyen, diyenler de oldu. Diyenler var. Şimdi toprak ani ısı değişimi sağlayınca arkadaşlar bu dönemde e, haliyle hem toprağın oksijen seviyesini arttırmış oluyorsunuz, hem de alt katmanlardaki tavın artık alt seviyeleri iyice alt seviyeleriyle tavın üst katmanlara çıkmasını sağlıyorsunuz. Yani siz tav olmuyor zannetseniz de, öyle biliyor olsanız da ne yazık ki bu bir şeyi değiştirmiyor. Tav oluyor arkadaşlar. Yani illaki araziniz her sürümde biraz daha tavını muhafaza ediyor. Onun dışında şöyle bir de size bilimsel bir bilgi vereyim. Ee, toprak şeyi toprak diyorum, bitki arkadaşlar oksijenini ee, şimdi bitki fotosentez yapıyor, oksijenini biz güneşten alıyor, bitki minerallerini güneşten topraktan alıyor biliyoruz ya. Aslında yüzde yirmi oranında <coughs> oksijenini topraktan alıyor bitki. Bu da sizin toprağı havalandırmanızla e, devamlı hale gelen bir sirkülasyon haline geliyor. Yani toprağı havalandırmadığınız takdirde ne yazık ki ağacınız bu oksijen seviyesinden <coughs> mahrum kalıyor. Yani yüzde yirmilik oranı da azımsamayın. Ee, gerçekten iyi bir orandır.
Ona da faydası oluyor. Yani bir anlamda toprağımızın oksijen seviyesini de arttırmış oluyoruz. Yani zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya da pek gerek yok. Yani hem meyve tutması gereken ağaçlarımız hem de seneye tutması gereken ağaçlarımızın halini görüyorsunuz. Ha şöyle söyleyeyim, bu dört dörtlük bir durum değil. Şöyle söyleyebilirim, dört iki buçukluk falan bir durum arkadaşlar. Yani kuraklıktan kaynaklı ne yaparsanız yapın. Eğer arazinizde sulama imkanınız yoksa ne yaparsanız yapın öyle bir e, dört dörtlük kaliteyi böyle kurak senelerde sağlayamıyorsunuz. İşte biz de artık ne kadar olursa o kadar iyidir mantığıyla ilerliyoruz. Bakın şöyle size arkadan da gö- görüntü alayım. E, pulluğu salamıyorum arkadaşlar. Çünkü çok derine iniyor. E, bunun da sebebi daha önceki yaptığımız dediğim gibi pulluk sürümleri. Yani traktör çekemiyor arkadaşlar. Bakın biraz salayım. Bakın şöyle biraz saldım. Bakın. Bakın gidemiyor. Pullu görüyor musunuz? Gömüldü iyice bak. Şimdi bu mevsimde böyle bir kalite sağlayabiliyorsanız sürümde, bu sizin bundan önceki yapmış olduğunuz sürümlerin e, kaliteli olduğunu gösterir. Normalde kültivatör sürümlerinde ne kadar pullu bırakırsanız bırakın, kültivatörü fark etmez, bırakırsanız bırakın batmaz arkadaşlar, alt seviyeye inmez. Şimdi bunu da aslında detaylı anlatmamız gereken bir konu. Hop. Hadi şunu da sizlerle baranlayalım. Ama böyle bir videonun arasına, farklı bir konudaki videonun arasına gelecek kadar basit bir konu değil arkadaşlar. Bununla ilgili de olmazsa bir video yaparız sizlerle beraber. Hop. Hop. Şimdi aşı yaptığımız ağaçlara da yaklaşamadık. Bakın yine tutması gereken bir ağacımız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Zeytinimiz var Allah'a şükür. Şu da bakın tutması gereken bir ağacımız. Bakın bunda da. Bakın arkadaşlar hafif hafif kararmaya mı başlamış? Bu siyahlıklar karar, kararma siyahlığı değil gibi. Güneş mi etkilemiş acaba bunları? Yok, güneşin etkileyeceği tarafta da değil. Bakalım. Hep beraber göreceğiz.
Şimdi size diğer başa çıkınca bir soru soracağım arkadaşlar. Bakalım bu zamana kadar ben video çekiyorum. Bir şeyleri anlatıyorum. Yani bildiğim, deneyimlediğim ölçülerde bir şeyleri sizlere anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum. Şimdi burada da güzel bir örnek denk geldi benim sınırda. Onu size gösterip sonrasında da onun nedenini merak ediyorum. Sizlerden cevap bekliyorum arkadaşlar o konuda. Onu da bakalım bana ne kadar anlamışsınız. Ya da ben bu durumu e, size ne kadar anlatabilmişim. Bakalım hep beraber bunun sonucuna bu videoda yorumlarda şahit olacağız. Bakın bu da yine aynı keza tutması gereken bir ağacımız. Bakın şöyle göstereyim. Taneleri küçük kalmış. Yani inşallah şöyle bugünlere bir yağış alabilsek çok iyi yağ basacak dönemdeyiz. Bakın bu da yine aynı şekilde tutması gereken bir ağacımız. Bu da yine taneler çok güzel olmasa da bakalım. Evet. Sen şurada bir soluklan bakalım dostum. Biz gelelim. Bakın. Şu tiyekteki üzüme bir bakın arkadaşlar. Bunu demin yolda da gösterdim. Bizim Urumi dediğimiz çeşit. Şimdi bu sırayı, bu benim tam sınır arkadaşlar. Yani benim sınırım burası bakın. Bu hat benim sınırım. Buradan bu tarafta komşumun sınırı. Bakın şunu da size göstereceğim. Bakın bundaki üzümlere de şöyle dikkat edin. Hadi şuradan da birkaç tane daha göstereyim size. Bakın bu artık ölmüş. Bu Amerikan anacı arkadaşlar. Ee, aşı yaptığımız anaç ölmüş. Sonra çıkan Amerikan anacı da böyle tekrar zorlamış. Bakın şunu da size göstereyim arkadaşlar. Bakın. Yani hiç bakım olmadığı halde bakın şunun içine. Yani ne sürüm var. Dost beni bahçede görsün. Hesabı bir bakım var zaten, bu da el değiştirdi. Sahibi de zannediyorum kilisi değil diyebiliyorum. Yıllardır görmedim, emin olun. Bakın. Şimdi bunlara iyi dikkat edin arkadaşlar. Sorumuz bunlar üzerine olacak. Bakın yine aynı keza. Üzümleri görüyorsunuz. Yani maşallah güzel üzüm var. Şuna da bakın. Yine aynı şekilde.
Şuna da bakın. Bakın arkadaşlar maşallah. Bayağı güzel. Üzümü var bakın. Bakın şunun büyüklüğüne de bakın. Maşallah bu bayağı güzel arkadaşlar. Bakın üzümlerine, tane dolgunluklarına. Yani nasıl pekmezlik üzüm olmuş var ya. Bal gibi pekmez olur bunun. Şuna da hadi. Hadi şunu da göstereyim. Bakın. Şimdi buradan yukarısı arkadaşlar. Şurası da benim. Bakın burası da benim diğer sınırım. Şu büyük ağaçlar komşum. Alt taraf benim. Bakın buradan yukarıda görmüş olduğunuz tiyekler. Böyle bu sıra devam ediyor arkadaşlar yola kadar. Bu tiyekler zayıf. Benim burada, benim sınırdaki tiyekler görüyorsunuz. Yani şunun e, kalitesinde, şunun kalitesinde bağın içini komple gezsek. Hadi gelin içine de girelim. Haydi gelin içine de girelim. Eksik kalmasın. Bakın. Tiyek yani üzüm var üzerinde. Ama böyle cansız cansız. Bakın yarılmayı görüyorsunuz mu? Bakın arkadaşlar. Bakın yine aynı keza. İşte ölmedim ayaktayım diyen bir tiyek. Ama benim bu sınırdaki tiyekler görüyorsunuz. Kocaman kocaman, hem üzüm yapısı hem salkım dolgunluğu çok güzel. Şimdi yorumlarda bunun cevabını bana yazın arkadaşlar. Bu sınırdaki tiyekler böyle kuvvetliyken iç taraftaki ya da diğer komşunun sınırındaki tiyekler neden zayıf kaldı? Bunu bana haydi bakalım yorumlarda belirtin. Ben bu, bu zamana kadar bir şeyleri anlatıyorum. Deniyorum, gösteriyorum. Sonucunda sizlere ne öğretebildim? Bunun yorumunu yorumlarda verin. Yorumlarda buluşalım. Evet. Şimdi ben biraz daha devam edeceğim arkadaşlar. Şu ağaçladığımız ağaçlar gelince tekrar kayda gireceğim. Onlar da videomuzun içine girsin, eksik kalmasın. Devam. Evet, şu ağaçlarımıza da hemen bir göz atalım arkadaşlar. Evet bakın bir tanesi bu. Patlamamış. Yani uyanmamış arkadaşlar. Bakın bu buradan uyanmış. Güzelcenek geliyor. Bakın bu da arkadaşlar. Şunları şöyle alalım. Bakın bu da uyanmış. Gayet güzel bir şekilde. Şuna bakalım. Bu da bakın uyanmamış. Herhangi bir uyanma belirtisi yok. Tutmuş ama arkadaşlar bakın halen canlı. Ama uyanmamış. Şuna bakalım. Bakın bu da böyle bir tanesi uyanmış buradan. Bu da güzelce ne geliyor. Şunları alalım, bu biraz daha zorlasın. Şimdi bu tutmuş. Tamam, üç tarafında da tutmuş. Şu tutmamış.
Bu tutanlar bize yeter arkadaşlar. Yani tutmuş, hepsi tutmuş. Yani bu da tutmuş bakın. Halen canlı duruyor ama göz patlamamış. Şurada bir ağacımız var. Hemen hızlıca ona da bakalım. Sürüm çok güzel oldu arkadaşlar bakın. Ağladı ağladı, toprak ağladı. Bakın bir tane de bu zaten tipinden belli ağacın azıntı olduğu. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Evet bakın. Patlamış. Uyanmış geliyor. Bakın bu patlamamış. Bekleyeceğiz. Şuna bakalım. Bakın bir tane de bunda var. Bu da güzelce ne geliyor. Bakalım başka. Evet bu da şuradan patlamış arkadaşlar. Şurası niye bunun böyle açılmış? Ondan sonracığıma başka şu var. Hah, evet bakın. Bakın bu da buradan patlamış. Başka var mı? Yok, sadece bir tanesi uyanmamış. Diğer gözler uyanmış. Şimdi zeytinde arkadaşlar, yani hasatta buralardan bakın biz su gitmesin diye kanallar açtık. Buralardan keseceğiz. Bunlar zorlayıp bize güzel güzel ağaç olacaklar. Evet. Şimdi son konumuz arkadaşlar, şeye de bir değinelim. Zeytinyağı fiyatlarına ve durumun nereye gideceğine doğru bir de onlarla ilgili sizlerle konuşalım. Videomuzu kapatalım. <coughs> Çekil hele babuş. Hoppala. Bin bakalım kuma. Evet. Şimdi geçen yıl zeytinyağı arkadaşlar iki yüz kırk beş liralardan başladı. İşte yüz doksana kadar düştü. yüz doksan, yüz seksen bu bantlara düştü. Yani geçen sene dediğimiz iki bin yirmi üç yılında arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılında, pardon iki bin yirmi dört yılındaydı o fiyat. iki yüz kırk beşlerden iki yüz lira düştü fiyat. iki bin yirmi beş yılında, yani bu yıl arkadaşlar, e, fiyat yüz kırk beş yüz otuz beş liralara kadar düştü. Hatta benim yüz kırk beşten verdiğim e, bir miktar yağım da oldu arkadaşlar. E, şimdi geldiğimiz bu noktada, yani ben bir üç ay, bir saniye dört ay önce satmışım. Pardon beş ay önce satmışım yağı. E, bu beş ayda şu anda daha güncel bir, demin buraya bekçi geldi. Bura, bu mantaranın bekçisi geldi yanıma. E, iki yüz yirmi liraya kadar şu anda e, fiyat gidiyor. Ki bunun arkadaşlar şunu da söyleyeyim size. E, dün aldığım bir, yani okuduğum bir yazıda İtalya'da e, günlük sıfır nokta on sent e, şeyin zeytinyağının zamlandığını söylüyorlar. Yani İtalya'ya baz alırsak bizim burada beş yüz elli liraya kadar yağın fiyatının çıkabileceğini söylüyorlar. Bunun sebebi de arkadaşlar yağın e, bu sene yok olması, kuraklıktan kaynaklı. Yani sadece bizim bölgeyi düşünmeyin. E, dünya genelinde bu kuraklık etkisini gösterdiği için ne yazık ki dünya genelinde zeytinyağı rekoltesinde sıkıntı var. E, şimdi bu kısa vadede dediğim gibi şu anda iki yüz yirmi liraları gördü. Hasada kadar e, üç yüz lirayı çok rahat görecektir. Yani bir de ürün tam anlamıyla çıkmayınca e, fiyat daha hızlı bir şekilde yükselecektir ki çiftçiyi kurtaracak fiyat da arkadaşlar şu gün için söylüyorum. E, en az bakın arkadaşlar e, ne güzel iyileştirmiş bu ağaç, bakın. Bunları basmalık şey eve sofralık yaparız bunları. Yani şu gün için söylüyorum, e, çiftçiyi ancak üç yüz lira kurtarır arkadaşlar. Yani e, girdi maliyetleri, işçilikler, mazot, gübre, bunların fiyatı e, hiç durmadan patlayarak artarken ne yazık ki geçtiğimiz iki yılda e, çiftçinin ürününün daha geriye gittiğine şahit olduk. Ama dediğim gibi bundan sonra artık ucuz bir şeyi unutun arkadaşlar. Yani sadece bu zeytinyağı için geçerli değil. <coughs> Kuraklık böyle gittiği sürece ki böyle gidecek. İnşallah gitmez. Ha, temennimiz o yönde. İnşallah gitmez ama böyle gittiği sürece ucuz herhangi bir şey yemeyi unutun. Yani imkanınız da varsa bu sene arkadaşlar en az iki yıllık yağınızı alıp evinize koyun. Serin yerde muhafaza ettiğiniz sürece zeytinyağının ömrü üç dört yıla kadar uzar. Benim sizlere nacizane tavsiyem budur. Yani görünen o fiyatın aşırı bir şekilde zamlanacağı. Yani şöyle söyleyeyim size, işin doğrusu da bu zaten. iki bin yirmi dört yılında, iki bin yirmi beş yılında görmediği fiyatları iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılını kapsayan dönemlerde zeytinyağı e, görecektir. Yani seviyesine olması gerektiği seviyeyi bulacaktır arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim. İmkanınız varsa en az iki yıllık yağınızı alın. Evinizin bir köşesinde istifleyin. Yani şu son bir haftada bana emin olun dört beş kişi aradı zeytinyağı için. Ki bende kalmadı yani, bitti. En sonunu da işte e, YouTube'dan sizler gibi takipçilerimiz otuz kırk tane teneke kadar vardı, onlara gönderdim bundan bir ay falan önce.
Bitti arkadaşlar. Bakalım yeni dönemde zaten geldi. İki ay sonra da taze yağımız. İnşallah Allah ömür verirse görürüz. Taze yağımız çıkar. Onu da bakalım nasıl değerlendireceğimize o anda karar veririz. Zaten satışa çıkarırsam arkadaşlar hem Instagram hem de YouTube aracılığıyla sizlere bunu duyururum. Bakalım zaman bize ne gösterecek. Evet. Bütün bunları da söyledik. Bayağı konulu bir video çıkmış oldu ortaya. Ee, videoyu buraya kadar izlediyseniz e, özellikle şu bağla ilgili sorduğum soruya arkadaşlar cevap verin. Yorumlarda o konuya bir değinelim. Ee, buraya kadar da izlediyseniz artık beğenmeyi buradan itibaren zaten video, video, video videomuz bitti arkadaşlar, son buldu. Beğenerek, abone olarak kapanışı yapın. Ee, çabucak şu yirmi bin aboneyi bir açarsak, açarsak yani bizim için de motive anlamında iyi bir eşik olmuş olur. Evet, farklı videolarda farklı konularla yine sizlerle birlikte e, görüşmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.